Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımıza yeni bir konuyla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Bundan sonra bu konuyla ilgili videolar çekmeyi düşünüyorum zaten. Bu konu Farsça Y D S ile ilgili soru çözümleri olacak. Şimdi bildiğiniz gibi Ö S Y M Y D S sınavlarında çıkan soruların tamamını yayınlamıyor. yüzde onluk kısmını yayınlıyor. Biz de bu yüzde, en azından bu yüzde onluk kısmını çözümlerini birlikte yapmaya çalışacağız burada. Ben elimden geldiğince, dilim döndüğünce, anladığım kadarıyla burada çözümlerini sizler için yapmaya çalışacağım. Ee, sizler de umarım e, faydalanırsınız. Ee, şimdi birinci soruyla başlayalım isterseniz. Birinci soru e, genelde zaten ilk sorular boşluk doldurma oluyor çoğu zaman. Boşluk doldurma sorusu, e, boşluk bırakılan yere şıklardan en uygun hangisi e, gelmeli şeklinde. Tabi burada arkadaşlar kelime bilgimiz çok önemli. Öncesinde bir e, biraz Farsça Y D S ile ilgili e, işte genel işte bilim, kültür, işte tarih, sanat belli konularda okumalar da yapmamız gerekiyor. Burada e, kelime bilgisi her zaman boşluk doldurmalarda bizim çok işimize yarıyor. Hemen başlayalım isterseniz. Ben bir e, okuyayım baştan. Ba vücude tamamı pişrefthaye ilm ve teknolojiye ki mucib nokta nokta tevellüde mahsulat keşaverzi şöyle est. Henüz milyonha nefer der cihan gorusne. Önce metni bir anlamaya çalışalım. Burada boşlukta ne kullanılmış olabilir? Ve vücut, ve vücude bu yani vücut varlık demek, ba ile demek ama bu bir birlikte kullanılıyor. Bir şeyin varlığıyla birlikte ya da bir şeye rağmen anlamı katıyor burada. Tamamen pişrefthaye ilm ve teknoloji. Burada bildiğimiz kelimeler vardır elbette. Teknoloji ve ilm, yani bilim ve teknoloji, pişreft, e, gelişme demek, ilerleme demek, gelişmeler, tamam, tamam, bütün anlamında. E, mucib bir şeye neden olmak. Mucib ve şode est mesela. Mucib e, burada zaten fiili burada tamamlamış. Mucib şode est neye neden olmuş, neye yol açmış gibi. Tevellüt, üretim, mehsulat, e, ürünler, keşaverzi, çiftçilik, şode est, mucib e, nokta nokta şode est olmuştur. Henüz, henüz hala milyonha nefer, milyonlarca kişi dercihan dünyada gorusnen açtırlar. Gorusne aç zaten. Gorusnen açtırlar diye söylemiş. O zaman hemen şöyle anlamaya çalışalım. Yani teknoloji ve bilimdeki gelişmelerinin, gelişmeler, teknoloji ve bilimdeki gelişmeler ki bu gelişmeler ne olmuş? Ee, Tarımdaki ürünlerin üretimine işte şöyle bir katkıda bulunmuş. Buna rağmen, yani bu olumlu gelişmeye rağmen henüz milyonha nefer, hala milyonlarca insan, kişi dünyada açtır. Buraya ne gelebilir? Bu sözcüklere bakalım. Anlamları bilmemiz bizim için her zaman iyi olur. Kahiş azalma anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi teknoloji üründeki azalmayı dersek olmaz. Efzun çok fazla anlamına geliyor. Ee, çok üretim dersek bu uymuyor. Yani e, anlam bozukluğu diyelim ya da kelime olarak buraya uymuyor arkadaşlar. Yakın olabilir ama değil bu. Diğer şıklara bakalım. Peydayış bulunma. Bulunma değil. Buraya uymaz. Yani e, bir şeye yol açmış, bulunmasına yol açmış. Yani neredeki tarımdaki ürünlerin üretiminin bulunmasına yol açmış olmaz. E, şuna bakalım. Tarımdaki ürünlerin e, üretiminin yine çok çoka çokluğuna yol açmış. Çokluk değil bu, çok olduğu için bu da uymuyor. Elimizde arkadaşlar C şıkkı kalıyor. Evzeyiş artma, artış anlamına geliyor. Dolayısıyla burada C şıkkı olması lazım. Şöyle e, buraya koyduğumuz zaman de bilim ve teknolojideki gelişmeler ki bu gelişmeler tarımda tarımdaki ürünlerin üretiminin e, artışına yol açmıştır. Yani yol açmıştır. Ama buna rağmen, bavücut buna rağmen, bu artışa rağmen hala milyonlarca kişi dünyada açtır diye cümlemizi oluşturabiliriz. Evet, doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Burada bu sorularda tabii diğer kelimelerin de cevabını eğer e, anlamını bilirseniz hemen eleme anlamında size e, zaman kazandıracaktır. Doğru kelimemiz bu. Efzuden artmak kelimesinden türetilmiş, isim yapılmış bu eş ekiyle burada görüyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlar, ben bu derste e, soruları teker teker çözmeyi düşünüyorum. Devamını bir diğer videoda çekeceğim. İzleyen arkadaşlarımız eleştirilerini, yorumlarını, yani eksik bıraktığımız yerleri muhakkak belirtirlerse bir diğer videoda e, bunun üzerine eğilmeyi düşünüyorum. Çünkü ben de bu konuda yeni olduğum için eksiklerimiz olabilir. Bu şekilde birbirimizi tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer videoda o zaman görüşmek üzere diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.